Merhaba, ben Ayşe. Mutlu bir gelecek için buradayım. Eğitimin gücüne inanıyorum. Gözlerimi kapatıp hayal kurduğumda kendimi insanlara yardım ederken buluyorum. Yaşama amacımı belirleyen şey de bu. Çok güzel bir duygu.
Burada bilgiye ulaşmak çok kolay. Sadece bilmekle değil, uygulamalı derslerle öğrendiklerimi eyleme geçiriyorum.
Burası geleneklerine bağlı bir okul. Tarihimizin, kültürümüzün, en önemlisi de manevi hayatımızın gelişmesi beni mutlu ediyor. Ben de değerlerine bağlı, donanımlı öğrenciler yetiştirmek istiyorum.
Merhaba, ben Kadir. Bu yıl yurt dışı eğitim etkinlikleriyle Almanya'ya gittik. Burada aldığım dil eğitimi sayesinde orada farklı kültürleri tanıma fırsatı buldum.
Almanya'da gerçekten çok iyi hissettim. En önemlisi de bizi merak eden insanlara kültürümüzü anlatmak beni mutlu etti.
İpekçilik İnsansız Hava Aracı takımı üyesiyim. Takım arkadaşımla birlikte okulun bize özel ayırmış olduğu bu atölyede çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Küçükken hep evdeki oyuncaklarımı söküp elektronik ekipmanlarıyla ve mekanik ekipmanlarıyla birlikte kendime yeni oyuncaklar yapardım. Buralara kadar geldik.
İlgimi çeken konularda benim gibi düşünen arkadaşlarımla konuşmak çok güzel. Bu yüzden kendimi özel hissediyorum.
Burası rehberlik servisi. Gelecek ile ilgili kaygılandığım konularda deneyimli öğretmenlerden destek alıyorum. Ayrıca danışman öğretmen desteğiyle geleceğe hazırlanıyorum.
Sadece akademik alanda değil, sporun birçok branşında da bize sağlamış olduğu imkanları ile rekabetçi bir okul.
Alanında uzman eğitmenlerle atölyeler, mesleki uygulamalar, kulüp çalışmaları, seminerler ve sosyal faaliyetlerle ülkemiz ve tüm dünya için yetkin bireyler yetiştiriyoruz. Gelenekten geleceğe. Bursa İpekçilik Anadolu İmam Hatip Lisesi.